Merhaba hepinize. Şimdi bugün öncelikle yarın gerçekleşecek olan Akrep Burcu'ndaki Dolunay'ı konuşacağız. Evet, bir önceki canlı yayında öngörüde bulunduğum, maalesef birçok gezegenin, özellikle Mars'ın hava grubu olan İkizler Burcu'ndaki hassas enerjileri hala devam ediyor. Ama bugün dediğim gibi özellikle yarın saat 16'da tamamen Dolunay'ın gerçekleşeceği, özellikle şunu da tekrar belirteyim, Vedik astrolojiye göre Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan dolunay etkilerini çok kısaca size anlatmak istiyorum. Şimdi biz Vedik astrologlar, Vedik astrolojiyi takip edenler bilir, dolunay zamanlarını çok daha fazla severiz. Neden? Ay ve Güneş'in karşıt konumda olduğu için ışığını ay sonsuz bir şekilde yansıtır. Dolunay zamanlarında mesela dünyaya gelen insanlar ve aynı zamanda ayı çok güçlüyse her zaman diğer insanlara göre zihinleri çok daha parlak ve aydınlık olur. Hep şunu benzetirim ben, binanın taşıyıcı kolonu gibi düşünün ayı. Ay ne kadar güçlüyse eğer hayatınız boyunca yaşayacağınız alanlarda sizi bir o kadar ayakta tutar ve bunlardan başarmayı, kalkmayı sağlar. Mesela ayı düşük olan insanlar maalesef, mesela etrafınıza bakın, devamlı negatif düşünen, yaşadığı problemlerden bir türlü kurtulamayan, çabuk depresyona giren insanların da ayı doğum haritalarında mutlaka düşük pozisyonda yerleşmiştir. Evet, ay bizim doğum haritalarımızda haritanın kalbini, güneş ise ruhunu yansıtır. Neden bu kadar önemsiyoruz ayı? Aslında ondan da bahsetmek istiyorum. Çünkü doğduğumuz ay, ayın takım yıldızına göre, işte nakşatra dediğimiz takım yıldızına göre yaşam döngümüz şekilleniyor. Yani hayatımızın detaylı resmini çizen Vedik astrolojiyle ilgilenen birçok kişinin de duyduğu daşalar dediğimiz nokta atışı yapmamızı sağlayan sistem işte ayın takım yıldızına göre bir şekilde belirleniyor. Bu dolunaya geri dönecek olursak, bu dolunayda ayın yerleştiği alan Burç Akrep. Yani su grubu tarafından yönetilen Mars ve su grubunda olan ve Mars tarafından yönetilen Akrep Burcu özellikle intikam, kıskançlık, kin, nefret, değişim, dönüşüm, biraz takıntılar, saplantılar, güç, iktidar tutkusu, bir yandan da aslında şifacılıkla bağlantılı bir burçtur. Tabii bu şifacılıkla ilgili dediğimiz alanları genelde Akrep Burcu çok aktif olan doğum haritalarında şunu da görüyoruz ki maalesef kötüye kullanma, böyle biraz karanlık enerjileri kullanan insanlar karşımıza çıkıyor. Bunun dışında of yayın dondu mu diyorsunuz, ses yok demişsiniz. Peki şu anda geliyor mu bana hemen? Çünkü zamanım çok <laughs> az.
Hemen mesaj atabilir misiniz? Şu anda sesim iyi geliyor mu? Yayın aktif mi? Evet. Mesaj bekliyorum sizden. Ona göre devam edeceğim. Yayında problem mi var? Ses de var. Okey, tamam, devam ediyoruz. Teşekkürler Ayşe Hanım. Evet, şimdi bu dolunayda dediğim gibi özellikle ayın bu kadar Akrep Burcu'nda sıkıntıda olmasından dolayı, evet ne dedik, dolunay zamanlarını önemsiyoruz ama bu dolunayda ayın bulunduğu burç Akrep Burcu olduğu için ve orada çok güçlü olmadığı için biraz zihinlerimiz biraz önce söylediğim kin, nefret, kıskançlık gibi olumsuz duygular getirebilir. Tabii bunlar biraz sert gelebilir. Özellikle mesela geçmişte yaşadığınız, geçmişten gelen kişilerle olabilir, olaylarla bağlantılı olabilir. Yaşadığınız bu tür duygular zihninize, kalbinize gelebilir. Tabii ne yapıyoruz? Mümkün olduğu kadar bununla ilgili videomun sonunda ne yapmanız gerektiğini, dolunayla ilgili ritüelleri paylaşacağım sizinle ama mümkün olduğu kadar lütfen bu tür duygulardan, bu dolunayın etkisinin altında olmamıza rağmen uzak durmamızda fayda var. Evet, şimdi bir taraftan burada bu dolunayda önemli kılan şeylerden biri, bir önceki videomda bahsettiğim gibi Haziran ayı belki de benim Haziran ve devamındaki Ağustos ayı da aynı şekilde geçerli, Temmuz. En önemsediğim gökyüzünde biraz sert ve hassas açıların olduğu bir ay. Bir yandan <laughs> kusura bakmayın, telefon geldi, onu susturdum. Bir ay olarak önümüze çıkıyor. Burada 2,5 yıldır bir Satürn'ün transiti var. Akrep Burcu'na geri dönecek. Ne zaman dönecek? 21 Haziran'da dönecek. Şimdi ben 2014'ün yayında kopma oldu ya, kusura bakmayın. Ofiste internet bağlantısı ile ilgili bir sıkıntı olduğu için telefonumdan sizinle bağlantıya geçmeye çalışıyorum. Bununla bağlantılı olarak da sanıyorum donmalar oluyor. Nerede kalmıştık? Evet, Satürn'ün 2,5 yıldır Akrep Burcu'ndaki transitinden bahsediyorduk. Burçlar üzerinden örnekler veriyorduk. İşte İkizler Burcu'nun sağlık evinde, Başak Burcu'nun kardeş, cesaret evinde, Terazi Burcu'nun para evinde. Daha bu alanlarda birçok burçlarla bağlantılı. Aslında şunu da düşünebilirsiniz. Örnek size bir tüyo vermek adına son 2016 ve 2015 yılında ana temanız, konunuz ne oldu? Onun dışında 2016'nın özellikle son 4 ayında neler yaşadınız? Evet, 21 Haziran itibariyle Satürn Akrep Burcu'na geri dönecek ve bu konularla bağlantılı olarak ne kadar değiştiğinizi ve dönüştüğünüzü sorgulayacak. Evet, ne diyoruz?
Bu Satürn'ün vuruşları ve özellikle son vuruşları biraz sert olur, sert geçer. Çünkü hani bugüne kadar sana fırsat verdim, bundan sonrasında konuyu ben ele alıyorum der. Evet, şimdi konumuza tekrar geri dönüyorum. Yarın saat tam 16 gibi gerçekleşecek olacak olan Dolunay'da takım yıldızımız Giesta. Giesta nedir? Giesta biraz intikamcı, kıskanç, aynı zamanda da ihtiyacı olan, korumaya ihtiyacı olan insanlara karşı böyle korumacı dürtüleri vardır. Şey gibi düşünün, hani bir baba gibi düşünün. Özellikle mesela liderlerin, politikacıların doğum haritalarında bu çok sık karşıma çıkıyor Giesta. Giesta, Batı'nın da kullandığı Antares dediğimiz bir yıldızla da, savaş yıldızıyla da bağlantılı bir yıldız. Hatta işte geçen sene maalesef özellikle yaşadığımız terörist olaylar, bunun dışında 15 Temmuz'la bağlantılı olayların bu Antares, Mars'ın Antares yıldızıyla bağlantılı Satürn'ün o zaman ortaya çıkmıştı. Evet, şimdi bu Antares Mars'ın rakibidir aslında. Nedir? Asker, polis, ordu ve aynı zamanda politik konularda güç ve başarı getirmesine rağmen işte her zaman bir yıldızın, bir gezegenin gölge tarafı vardır. Bu yıldızın da gölge tarafı ani kayıpları maalesef ortaya çıkarabilir. İşte bu yıldızın da etkisi, Ayın Akrep Burcu'nda düşük yerleşimi Dolunay anında bizim bu saydığımız konuları açığa çıkaracak. Aslında 5 Haziran itibariyle başladı Dolunay enerjileri ve devam edecek. 9'undan sonra da bir 5 gün daha hassas olarak ortaya çıkacak. Şöyle de düşünebilirsiniz. Aslında dolunay zamanları tamamlanma zamanlarıdır. 25-26 Mayıs'ta bir yeni ay gerçekleşti. Yeni ayda hayatınıza yeni başlangıçlarla bağlantılı hangi konular geldi? Bunları bir düşünün. Bunun devamında bunun meyvelerini tamamlamalarını bu yarın itibariyle yaşamaya başlayabilirsiniz. Yine dolunay anında, dolunay haritasına baktığımda dolunay haritasında yükseleni terazi görüyorum. Yani terazi Venüs tarafından yönetilen bir burçtur. Venüs'ün olması kadın erkek ilişkileriyle bağlantılı olarak, aşk, evlilikle ilgili konularla, ayrıca ilişkideki biraz boğa ile de akrep boğa aksında gerçekleşeceği için üreme ve özel konular, cinsellikle ilgili hassas birçok şekilde konular ortaya çıkabilir. Bununla ilgili gündemimizde birçok konuyu duyabiliriz. Bu durumdan tabii en yoğun olarak kim etkilenecek? Akrep ve boğa burçları etkilenecek. Aynı zamanda bu durum Venüs olduğu için sanat ve spor camiasıyla da bağlantılı gerçekleşecektir. İşte evlilikler, boşanmalar, biraz farklı uygunsuz ilişkiler, hatta üstü kapanmış, gizlenmiş ama tekrar bu konular gündeme gelecek gibi gözüküyor. Tabii dolunay anında Ülke haritasından baktığımda evet, çalışan sınıf, halkın sağlığı, silahlı güçler, hapishaneler, hastaneler, gizli yapılanmalar, gizli düşmanlar ve özellikle burada konumuz Jüpiter'le bağlantılı bir teması olacağı için gezegenlerin çocuklar, din, cemaat, ibadet yerleriyle bağlantılı da maalesef sert ve hassas enerjiler açığa çıkacak gözüküyor. Tabii bu durumda özellikle yine ülkenin otorite konumundaki kişilerin, özellikle ben bunu 15'inden sonra daha çok açığa çıkacağını düşünüyorum ama yine de belki de yakın çevreleri bile dahil bunlara beklemedikleri bir düşmanlıklar, hainlikler, hatta kendilerini çok gizli tutmuş insanlar maalesef artık tabii gizli tutamayacaklar. Bu tür hassas enerjiler altında olabilirler. Dikkat etmeleri gerekiyor. Tabii Dolunay'ın, tabii şunu da söyleyeyim, bir doğum haritasını, yani Dolunay'ın da bir haritası var. Mesela bireysel doğum haritalarını da düşündüğümüzde inanın 3 gün 3 gece analiz yapabiliriz. Bu o kadar uzun sürebilir. Özellikle Vedik astroloji konumuz olduğunda birçok spesifik bilgi dahilinde olduğu için uzun uzun seans yapabiliriz. Ben burada tabii çok önemli olan nokta atışı yapabileceğimiz hassas enerjileri daha çok haritada bakmaya çalışıyorum. Evet, yine yabancı ülkelerle bağlantılı olarak suç ve kamu güvenliği, aynı zamanda finansal ilişkiler, bunda ülkemizin komşuları da dahil olmak üzere gündemimizde bir hayli bizi zorlayacak diyor. Ve özellikle işte söylemiştim yine bir önceki videomda 5 Haziran itibariyle başlayacak diye, aslında bunu 2016'nın sonunda yazmıştım. Yaşadıklarımızda bir şekilde gündemdeki konularımızı hepiniz biliyorsunuz. Evet, şimdi 9 Haziran Dolunay, 10 Haziran Jüpiter'in düz hareketi, bir önceki videomda onu bahsetmiştik. 15 Haziran'da da Güneş ve Mars'ın kavuşumu ve Satürn'e zıtlık açısı yapması ve devamında da 21 Haziran'da Satürn'ün Akrep transiti maalesef 2016'dan sahneleri ve konuları gündemimize biraz daha sert getirecek gözüküyor. Evet, akrebin kuyruğundaki zehir akacak mı bitecek mi diye yazmıştım. <clears throat> Pardon, 2015-2016 yazılarımda. Bu ay itibariyle birçok şey değişecek ülkemizde ve değişmeye devam edecek. Özellikle Ekim ayına geldiğimizde siz de göreceksiniz birçok şeyin değiştiğini, birçok şeyin ortaya çıktığını göreceksiniz. Ülke haritasında yine Jüpiter'in bu düz hareketi madende çalışan işçiler, sendikalar, topraklarımız, özellikle devlet, hükümet ve muhalefetle bağlantılı, Cumhurbaşkanı, Başbakan, otorite konumundaki kişilerle bağlantılı 4 aydır geri giden Jüpiter bu alanları birden hareketlendirmeye başlayacak. Ne zaman? Yarın harekete geçiyor ama esas enerjisi dediğim gibi 10 Haziran'da aktif olacak. Bu konular Eylül ayına kadar gündemimizde olmaya devam edecek gözüküyor. Birçok konuda Ekim ayına kadar aslında hani canımız çok yandı hepimizin, üzüldük. İşte terörist saldırılar, asker, polis, maalesef çocuklar, kadınlar ve şehit haberleri, üzücü haberler canımızı artık inşallah Ekim ayından sonra bu kadar canımızı sıkmayacak gibi gözüküyor. Bu kadar aktif olmayacak. Şimdi her ne kadar Dolunay'a geri dönecek olursak, Dolunay anında dediğim gibi intikam, nefret, kin gibi maalesef söylemekte bile rahatsız olduğum olumsuz duygular zihnimize girmeye, getirmeye çalışsa da sizler lütfen bu yapılan olumsuz davranışlardan, düşmanlıklardan hatırlamamayı tercih edin ve seçin. Hatta şöyle bir şey, mesela sizin çok sevdiğiniz bir dostunuz var ama konuşurken enerjinizi aşağı düşürüyor veya daha çok olumsuz konuşmaya meyilli. Lütfen bu insanlarla da en azından bugün, yarın görüşmemeye çalışın. Çünkü bu tür duygular benim hep gördüğüm ve bildiğim bir şey var ki bumerang gibi çok sert bir şekilde hepinizin hayatına geri dönebilir. Mesela 15'inden sonra hem ülke haritasında da böyle bir şey var, hem hepimiz için de mesela Güneş ve Mars'ın, Satürn'ün yerleşimi babanın oğluna, damadına, kızına, yani çok yakınındaki insanlara düşmanlık duyabileceği gibi enerjiler açığa çıkacak. Bunları yakın çevrenizden de yine ülkenin gündeminden de duyabilirsiniz, görebilirsiniz. Evet, bu Giesta dediğimiz yıldızımız aynı zamanda ilahi çark anlamına geliyor. Yani ne demek? Yıldızın etkisiyle ay iyiliğe giden yolculuğunuzun, yolun kötüden geçmediğini deneyimlemenizi de isteyecek gözüküyor. Evet, hepimiz için doğduğumuz an başlayan bir yolculuğumuz var. Ve bu yolculuğumuzda da hepimiz için düşeceğimiz tuzaklar var. Bu tuzaklar nedir? İşte aslında karma. Şimdi Vedik astrolojiye ben neden aşkım <laughs> diyorum? Eşim kızmasın. Tuzaklarımız doğum haritamızda o kadar net bir şekilde gösteriyor ki bu tuzaklardan uzak durduğumuzda ruhumuz işte esas büyüyor ve gelişiyor. Tekamülü işte o zaman yakalayabiliyoruz. Bu noktada lütfen bundan sonraki eylemlerinize özellikle bu iki günde çok ama çok dikkat etmenizi istiyorum. Burçları soruyorsunuz. Çok vaktim yok. Burçlarla ilgili şöyle çok kısa bakacak olursak, evet. Terazi burçlarına baktığımızda teraziler dolunayı para evleriyle bağlantılı olarak yaşayacaklar gözüküyor. Aynı zamanda bu gelirleri, ortak gelirleri, ortaklarından gelen, eşlerinden gelen gelirlerle bağlantılı olarak yaşayacaklar gözüküyor. Oğlak burcunu sormuşsunuz Aynur Hanım. Oğlak burçlarına baktığımızda oğlaklar büyük kardeşler, çocukları, aşk evi, aynı zamanda kariyerlerinden kazandıkları paralarla bağlantılı deneyimleyecekler. Başak burçları yine Eğitim öğrenimle bağlantılı olarak, seyahatlerle bağlantılı olarak dolunay anını değerlendirecekler gözüküyor. İkizler sağlıkla ve aynı zamanda çalıştıkları alandaki takım çalışma arkadaşları, bildikleri düşmanlar, bilmediklerimiz, düşman demeyelim, rakipler diyelim, daha güzel bir cümle sanki kelime. Bu alanda deneyimleyeceksiniz. Yengeç burcuna bakacak olursak, yengeç burçları çocuk evleriyle, aşk evleriyle bağlantılı dolunay anını deneyimleyecekler gözüküyor. Tabii dediğim gibi en yoğun akrep ve boğa burçları bu dolunay anından etkilenecekler. Aslan burçları gayrimenkullerle bağlantılı, aynı zamanda kariyer evleriyle bağlantılı olarak bunu yaşayacaklar gözüküyor. Koç burcuna gelecek olursak, Koç burçları da yine başkalarından gelecek gelirlerle bağlantılı, eşin para eviyle de bağlantılı bu. Mesela ortaklıklarıyla bağlantılı bir sıkıntı yaşıyorlarsa onu sonlandırabilirler. Yeni başlangıçlar yapabilirler bu konularla ilgili. Evet, Kova'yı da söylemiş olalım. 12, 11, 10. Evet, Kova burcuna da bakacak olursak, Kova da yine aile hayatı, ev hayatı ve aynı zamanda kariyer bağlantılı yaşayacaklar bunu. Son olarak balığı sanıyorum değil mi? Söylemedik. Balıklar hem hukuksal süreçlerle bağlantılı olarak uzun yurt dışı seyahatleri, aynı zamanda baba evleri dediğimiz 9. evinde bunu deneyimleyecekler gözüküyor. Tabii her zaman söylüyoruz, ne diyoruz? Yani dolunay etkileri, yeni ay fark etmez. Yani gökyüzünde gezegenlerin hareketlerini sizlere nokta atışı yapmamız için kesinlikle ve kesinlikle doğum haritanız üzerinden ilerlememiz gerekiyor. Çünkü ne diyorum? Hepimizin bir parmak izi var. Hepimiz birbirimizden çok farklıyız. Ben genelde çok burçlar üzerinden değerlendirmeyi doğru bulmuyorum. Çünkü burada sizi mutsuz da kılabilirim veya çok yukarıda çıkarabilirim. Sonrasında hayal kırıklığı yaşayıp da Ebru böyle demişti de diyebilirsiniz. Onun için bunlarla bağlantılı olarak dediğim gibi her zaman bu ben olurum diye söylemiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bireysel seanslar almanız gerekiyor. Bireysel seanslarımla ilgili de her zaman söylüyorum. vedicist@gmail.com'a mesaj attığınızda şu anda neredeyse bir Temmuz, Ağustos sonuna kadar dolu ama o seanslarda biliyorum öyle de mesajlar da geliyor. Uzun süredir bekleyen kişiler de var. Elimden geldiğince hepinizi almaya çalışıyorum ama hani zamanım ancak bu kadar kullanabiliyorum. Bunun dışında dolunayla ilgili ne yapmalıyız dediğiniz noktada dolunayla ilgili bir kere mümkün olduğu kadar ne dedik? Ayın zihnimize vereceği olumsuz duygulardan kurtulabilmek adına mümkün olduğu kadar pozitif düşünüyoruz. İbadet yapabiliriz.
Bunun dışında işte herkes inandığı şekilde işte kiminiz namaz kılabilirsiniz, ibadet yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, yoga yapabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar enerji alanınızı, auranızı mümkün olduğu kadar pozitif olarak pozitife taşımaya çalışın. Onun dışında inci veya ay taşı takabilirsiniz bugün itibariyle, yarın itibariyle. Bunun dışında ne yapabilirsiniz? Evet, bir ritüel olarak ben yapıyorum. Mesela beyaz mum yakıp inci, ay taşı veya açık tonlarda giyinip güzel olumlamalar meditasyonla da geçirebilirsiniz. Onun dışında yay burcunu mu söylemedik? Son olarak da onu da söyleyelim. Evet, yay burcu da biraz bir 26'sında yaşadığınız bir hayal kırıklığıyla ilgili, 25-26 Mayıs'ta yaşadığınız hayal kırıklığıyla ilgili net cevaplarınızı alabilirsiniz gözüküyor. Biraz uzun süredir bir yaşadığınız bir emeklilik döngüsü dediğimiz mecazi anlamda bir döngü var. Herkesten hayattan kaçmaya çalışıyor yay burçları. Bunlarla bağlantılı olarak da net cevaplarınızı alacaksınız. Şöyle yapalım, şimdi artık ayrılmak durumundayım sizlerden. Yakın zamanda tarih veremiyorum ama şu Satürn'ün transitini burçlar üzerinden, madem bu kadar istiyorsunuz, burçlar üzerinden şöyle daha detaylı ve ayrıntılı bir bilgi vermeye çalışacağım size. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Dolunay anında hepinizin kalbinden geçen tüm güzelliklerin de size gelmesini diliyorum. Görüşmek üzere sevgiler.